Oyun gelsin.
Masa çık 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 çık.
Ne bu? Aynı oyun. Aa, sizin oyun.
Rekor var. Rekor, evet.
İddia beş gün. Yani dört Ocak'a kadar bu işi yaparsanız liderlik köşesine göndereceğim. Evinizde oturursunuz liderlik köşenizde.
İner inmez eğil eğil gel. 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 Gel.
Çık çık tatravalli, dikkat et, dikkat, dikkat et.
Abi be.
Ya artistlik yapma. İlerle. Kaç, gel. Hah. Ay, geri biraz, geri hayatım, geri, heh. Geri, heh, ileri. Çak. Çak, ileri, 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 sağ.
Dur, dur, dur. Biraz geri. Şimdi dökmeye başla. Dökmeye başla.
Tam.
Dök biraz.
Tam.
Evet. Fanuza, fanuza, fanuza. Tamam, dökmeye başla. Hemen. Fanuza yukarı kaldır. Yukarı kaldır. Hayır. Em, seyirciye. Seyir. Biraz. Bir dıngı. Ha, sağa doğru. Sola doğru. Tamam. Devam. Biraz daha öne. Bulut. Dur bir dakika. Bir dakika dur.
Durdum.
Aşkım koş soldan. Evet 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 çok sinir. Öne gel, bana doğru gel. Bana doğru. Geri git. Geri git. Geri git. Sola git. Abdullah sola git. Sola git. Sola git Allah.
Sol bu taraf.
Apo senin sağın, sağa git. Kapatın, yandı. Yandı, bir saat yapamadın.
Artist. Yürü git. Bırak. Sahtekar. Ben böyle bir şey görmedim ya.
İlker Bey çok sinirlendim.
Git buradan.